Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, gerçek Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim telefondan. E, eğer bu bölüme güzel bir like gelirse inşallah e, te, bilgisayardan da nasıl indirildiğini e, videosunu çekerim. Evet, e, Google'a C D yazıyorsunuz. E, karşınıza bu program çıkıyor. E, ilk linke tıklıyorsunuz. Sonra buraya Minecraft A P K yazıyorsunuz. Bunu kaldıralım. Evet, böyle çıkacak. Sonra altta alta indireceksiniz. Alt alta burada hemen indir var. Buna tıklayacaksınız. Hemen indire. Şu an iniyor. Evet, sonra bunu bunu yazacaksınız. Şu an dosyaya iniyor. Evet arkadaşlar, sonra orada aç diyecek size. Ee, ben Minecraft'ı indirmiştim. Zaten videosunu da çekiyorum. İndirmiştim ben Minecraft'ı. Evet arkadaşlar, orada aç diyecek. Ee, sonra siz açacaksınız. Ama ben indirdiğim göre dosyalara giriyorsunuz. Zaten o açık olacak. Sonra işte ben buraya gireyim. Ee, nerede bu? Yok, burası değildi. Heh, indirmeler. Burada zaten çıkacak Minecraft. Sonra böyle diyeceksiniz. Yok, olmadı. Az önce yanlış yere tıklamışım. Ee, buraya basacaksınız böyle. Sonra böyle çıkacak. Buradan yükle diyeceksiniz ve yüklenecek. Evet, ben de yüklü olduğu için tekrar yüklemek istemiyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmedik. Çünkü burada ee, şey ha, şey diyecektim, unuttum ne diyeceğimi. Ee, burada şey var. Bu Bassimo, bu oyunu inşallah videosu gelecek yakında. İzlerseniz çok güzel bir oyun. Vallahi ben videosunu çekmiştim ama hmm, yollamayı unuttum. Sonra video silindi filan. Onun için bakın, gerçek Minecraft. Giriyorsunuz oyuna. Ben size devam edeyim. Videosunu çekmiştim ama sonra silindi filan. Tekrar çekmek istedim. Güzel olmamıştı video. Bakın, alın size gerçek Minecraft. Bazıları şey diyecek, yok bu gerçek Minecraft değil filan. Kanıtını size göstereceğim. Şimdi bunu böyle yapalım. Şimdi arkadaşlar oyun böyle açılıyor, tamam mı? Minecraft, gerçek Minecraft. Ee, bu arka plan bende böyle e, değişebilir. Mesela bir hafta önce benimki farklıydı. Böyle her hafta filan değişiyor. Buradan işte profil seçebilirsiniz. Tamam mı? Bakın, oyna diyorsunuz. Arkadaşlar ekleyebilirsiniz. Mesela ben e, kuzenimle Fire Yasin Sarı'yla e, bayağı Minecraft oynuyoruz beraber.
Yani oyna diyorsunuz. Onun da videosu gelecek nasıl arkadaş olacağını. Eğer güzel bir like gelirse tabi. Evet, böyle işte görüyorsunuz haritayı. Zaten biliyorsunuz ben oynuyorum Minecraft'ı hem bilgisayardan hem telefondan. Videolarımı da çekmiştim. Evet, bir de kanıtı. Şimdi diyeceksiniz ki her her şeyde var. Yani diyeceksiniz ki şimdi her şey yani e, gidip biz de Google'a yazıp Minecraft bakın. Bakın buraya ben aşağıya getireyim. Evet, buraya Minecraft bunu çekeyim. Evet, Minecraft yazıyorsunuz. Ve burada ne diyor? Aç diyor. Alın sizi gerçek Minecraft. İstersen deneyin. İsterseniz tabi. Aç dedim. Ya ben bunu parayla almadım. Boşu boşuna gidip yirmi dört T L şey para vermedim ben. Girdim buradan. Heh, alın size Minecraft. Oynayın beleş beleş. Benim bir tane sözüm vardır. Nerede beleş oraya yerleş. Evet arkadaşlar, bu da onun kanıtı. Nerede beleş oraya yerleş. Arkadaşlar nerede beleş oraya yerleş videolarını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize bakın. Eğer bunun nasıl arkadaş olacağımızı e, yani siz kuzenlerinizle ya da kardeşinizle oynamak istiyorsanız, ya bu da ben bu skin'i mesela oyunu indirmedim. Başka bir uygulamadan indirdim. Oradan nasıl indirdiğimi falan her şeye e, like atın. Eğer güzel bir like gelirse söylerim. Güzel bir like gelmezse söylemem tabi. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, pasta dükkanı açtım yemek oyunu. on sekiz saat önce ona gidip e, izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video. Like atın. Sonra buradan Ömer Oyun'a abone olun. Çok teşekkür ederim. Bakın böyle yapacaksınız. Sadece mesela bu videoyu mu izliyorsunuz? Buna basacaksınız like'a. Sonra burada abone ola basacaksınız. Ve YouTube'dan çıkacaksınız. Arkadaşlar bakın bunlar benim videolarım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, bunları da hepsine gidin. Teker teker izleyin. Buradan basın tik. Bakın bu kadar. Çok kolay. Hadi kendinize bakın. Bay bay.